Son zamanlarda yüksek fahiş elektrik faturalarına tepkiler büyüyor. Evet, birçok evde elektrik faturaları misliyle gelmeye başlandı. Özellikle de son zamlardan sonra faturalar katlanınca halkın tepkisi de katlanmaya başladı. Şimdi sokağa bakıyoruz. Sokakta insanlar yüksek elektrik faturalarına karşı nasıl tepkilerini dile getirmişler.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun almış olduğu karar doğrultusunda 1 Temmuz itibariyle elektrik faturalarına yansıtılan zam oranı oldukça yüksek. Koronavirüs nedeniyle son zamanlarda zor günler geçiren halk, yüksek elektrik faturalarının yanı sıra tutara yansıyan dağıtım bedeli, enerji fonu, TRT payı, elektrik ve hava gazı vergisi gibi vergilere de tepki gösterdi. İşsizlik oranının yüksek olduğu Diyarbakır'da vatandaşlar gelen faturaları karşılamayacak duruma geldiklerini ifade ediyor.
Zaten millet perişandı. Hani daha perişan etti. Hani adam zaten ekmek evine götüremeyen insanlar var. Daha o adam nasıl götürecek ben de şaşıyorum yani.
Gelir duruma göre elektrik faturasının kesilmesini istiyorum. Asgari ücretle geçinen bir vatandaşın Diyarbakır gibi bir yerde elektriğe vereceği 200-250 lira, 150 lira, adam suya, adam mutfak ihtiyacına, her şeye baktığında o adamın elinde ne kadar para kaldığına bakmak lazım.
Yapılan zamlar çok büyük bir haksızlık yani. Zaten insanlar kırılma noktasında zaten. Çoğu insan battı, çoğu insan iflas etti, çoğu insan gitti zaten. Bir asgari ücretler var, onlar da zaten valla oksijenle geçinmeleri lazım. Kirayı verdiği zaman, faturayı verdiği zaman, çocuğunun masrafını çıkardığın zaman ortaya hiçbir şey kalmıyor zaten.
Kimi vatandaşlarsa yapılan zamların orantısız olduğunu, zaten yoksul olan halkı daha da zor bir durumda bıraktığını dile getirdiler.
Elektrik çok pahalı bu ülkede biliyorsun. Faturalarımız zaten zamanında ödediğimiz için açma kapatma niye payı alıyor ki? Evi kiradaysa diyelim 70-80 lira veya 100 lira su parası geldi. 300 lira elektrik parası geldi. Veya 1500 lira da kiradaysa vay halına bu adam nasıl yaşayacak?
Ya ama bile elini vicdanına bırak, bir tane askeri ücretli adam şimdi ay başı geldiği zaman, yani eğer bir insanda eğer şey biraz şey olsa, bu adamı düşündüğü zaman mesela başını yastığın üzerine rahat yatamaz.
Asgari ücrete çalışan ev kirası verse, çocuğu olursa, elektrik parası, su parası vereme, ay başı gelmeye aç kalır. Ben acım.
Çok yüksek faturalar geliyor bana. Asgari ücretle çalışan bir insanım. Ben kaçak kullanmamama rağmen bana kaçak bedeli faturama yansıtılıyor. Mağdur oluyorum. Yani TRT payıdır, vergi payıdır, ben anlamadım. Yani aldığımız nefese kadar vergi çıkmış bize bu ülkede. Bize zulüm ediliyor. Zulüm de dinimizce yasak olan bir şeydir.
Şirketler olsun, şeyler olsun, hep kendi çıkarları üzerine dayalı bir sistem üzerinden insanları sömürmeye, insanlara yük bindirmeye devam ediyor. Tabii bu da nereye kadar böyle devam eder? Yani bu konuda birilerinin bir şeylere el atması lazım.